Merhaba, Mart ayı fon bültenine hoş geldiniz. ABD'de mali teşvik kaynaklı hızlı toparlanma ve yüksek enflasyon beklentileri küresel tahvil faizlerinde artış getirse de gelişmiş ülke merkez bankaları para politikası desteklerinin süreceğini yineledi. Yurt içinde ekonomik aktivitenin yılın ilk çeyreğinde bir miktar hız kaybettiğine dair sinyaller alınırken, Merkez Bankası enflasyonla mücadelede sıkı para politikası duruşunu zorunlu karşılık artışı ile güçlendirdi. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza 3 farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı %85 özel sektör borçlanma araçları, %5 yabancı hisse senedi, %5 hisse senedi, %5 altın fonundan. Orta riskli fon dağılımı %55 özel sektör borçlanma araçları, %20 hisse senedi, %15 yabancı hisse senedi, %10 altın fonundan. Yüksek riskli fon dağılımı ise %30 hisse senedi, %30 özel sektör borçlanma araçları, %30 yabancı hisse senedi, %10 altın fonundan oluşmaktadır. Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Nisan ayında görüşmek dileğiyle.